Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün A101'e gelen Piranha marka dijital lastik basınç ölçer aldık. Fiyatı 23 liraydı. Paket açılımını yaptım arkadaşlar. Ben daha önceden baktım. PSI ayarı var, bar ayarı var. Şu an arabadayım. Beraber bakacağız çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Arkadaşlar açıldığı zaman sadece içerisinde şöyle gösterecek olursam sadece kullanma kılavuzu, cihazın kendisi. Cihazın kendisi ve küçük bir kullanma kılavuzu çıkıyor. İşte kullanma kılavuzunda ne yazıyor diyeceksiniz. İşte açılması için basılı tutun yazıyor. Başka bir şey yok. Hani okunuyor mu bilmiyorum ama şöyle arkadaşlar herhangi bir pil takmaya gerek yok. Şu şekilde basılı tutmamız yeterli olacak. Bastık. Şu an bar bar diyor. Tekrar basıyoruz. KPA diyor. Bu ne demek bunu bilmiyorum. Tekrar basıyoruz. KGF CM diyor. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Bize lazım olan PSI arkadaşlar. PSI ve bar. Şimdi arabamın kapısına bakacağım. Benim arabamın önlerine sol kapımda arabada yazıyor arkadaşlar. Her arabanın kapısında yazar. Benim sol önler, pardon, önler 33, arkalar 30. Tabi bu yüklü olduğu zaman değişiyor. Yüklü olduğu zaman daha farklı oluyor arkadaşlar. Motor önde olduğu için önlere 33, arkalara 30 basacağız. Ben daha önceden baktım. Tekrardan bakacağız sizinle. Doğru gösteriyor mu göstermiyor mu? PSI önleri 33. Tekrar bakacağız şöyle. Fark etmez düz ya da yan takmanız. 33 doğru gösterdi.
Biraz önceki değerlerle aynısını gösterdi. Demek ki cihazımızda herhangi bir sıkıntı yok. Yani her seferinde farklı göstermiyor. Bunu da biraz düşük göstermişti. Tekrardan buna birazdan hava basacağım zaten. Kendiliğinden kapanıyor arkadaşlar 30 saniye sonra. PSI ayarını tekrardan baktık. Yani şöyle de tutabilirsiniz. Böyle de tutabilirsiniz. Hiç fark etmez. Buna 31,5 göstermişti. 32 arkadaşlar. Tekrardan bakalım. 31,5 arkadaşlar. Biraz önce zaten hava bastığında da 31,5 göstermişti. Bu şekilde bir ürün işe yarar mı? Her arabaya bir tane lazım arkadaşlar. Ucunda da böyle mavi bilet var.